Yüreğimde karlar erimiyor buzlar. Sana olan sevgimi anlayamaz onlar. Bir gün yarınlar senin olur ama kalan dünler benim kursağımda yarınlar. Yüreğimde karlar erimiyor buzlar. Sana olan sevgimi anlayamaz onlar. Bir gün yarınlar senin olur ama kalan dünler benim kursağımda yarınlar. Yüreğimde karlar erimiyor buzlar. Sana olan sevgimi anlayamaz onlar. Bir gün yarınlar senin olur ama kalan dünler benim kursağımda yarınlar. Yüreğimde karlar erimiyor buzlar. Sana olan sevgimi anlayamaz onlar. Bir gün yarınlar senin olur ama kalan dünler benim kursağımda yarınlar.